Toplanın başlamak üzereyiz. Bakalım burada ne varmış. Vay be salata. Pekala herkes hazır mı? Kahramanlarımızdan hangisinin bu yemeği yapmakta daha iyi olduğunu öğrenmek üzereyiz. İşte profesör başlıyor. Ah ne yapıyor? Biraz toprak. Bunlar bir çeşit sihirli fasulye yemeği profesör? Şimdi görürüz. Vay canına çok fazla fasulye ekti. Şimdi su ekliyoruz. Görünüşe göre birisi suyu fazla kaçırmış. Daha dikkatli olmalısınız profesör. Oo, şimdi her şey yolunda olacak. Vay ee, be daha iyi oldu. Ah, neler oluyor? Vay be mükemmel. Marula'ya bakın. İşte bu. Tamamdır. Profesör biraz marul dilimliyor. Ve tabağa koyuyor. Bir dilim baget. Neden olmasın? Ah güzel konserve fasulyenin tadı. İşte böyle. Ve bu dinozora neden ihtiyacımız var profesör? Vay canına çok güzel. Çok iyi iş çıkardınız. Peki ablamız buna nasıl tepki verecek? Hey sebzeler salata için gerekiyor senin için değil. İşte böyle. Abla salata için sebzeleri bıçakla kesiyor. Şimdi ne yapacak? Bir adet marul yaprağı. Vay canına. Abla ne güzel bir şey yaptın böyle. Bence Rosie sevecek bunu. Ama Şef'in yemeğini henüz görmedik. Evet Şef şaka yapacak havada değil. Biraz beyaz sos alıyor. Ve tabağı sürüyor. Ekmek dilimleri. Blendere mi gidiyorlar? Cidden mi? Ne kadar sıradışı bir şey. Şef elde ettiği kırıntıları tabağa döküyor. Şimdi de sebzeleri kesiyor. Ne kadar da zarif. İşte böyle. Vay canına şu bakın. Aman tanrım inanılmaz derecede lezzetli. Şef gerçek bir profesyonel. Görünüşe göre yemekler hazır. Tadına bakın. Bakalım burada ne varmış? Vay canına alışılmadık bir şey. Ha bu dinozor mü? Aa, çikolatalı. Çok lezzetli. Ha, bu da ne böyle? Ay, fasulyeden nefret ederim. İğrenç. Şimdi bu senin tadına bakalım. Ha, ne kadar güzeller. Ve çok lezzetliler. <laughs> Sonunda sıra üçüncü saata da umarım severim. Bu çok iğrenç. Berbat. Bunu sevmedim. Bunu da sevmedim. İşte bu kazandı. Ne ben mi? Tabii ki ben dünyanın en iyi aşçısıyım. Zaferimi küçük bir partiyle kutlamaya derim. Profesör yeni deneylerin zamanı değil. Önümüzde yeni bir mücadele var ve kahramanlarımızı bekleyen şey milkshake. şek. sever misiniz? En sevdiğiniz içecek hangisi? Seçeneklerinizi yorumlarda paylaşın ve belki bir dahaki sefere en sevdiğiniz içeceği yaparız. Profesör tekrar yemek yapmaya başlamak için sabırsızlanıyor. Elindeki ne? Soda mı? Görünüşe göre profesörden bir kimya dersi alacağız. Her türlü alışılmadık sıvıları görüyoruz. Şimdi de gizli malzemeleri ekliyor. Vacanana şu boncuklara bir bakın. İçecek hazır gibi görünüyor. Vacanana tabii ki milkshake'a e benzemiyor ama profesörün olayı bu. Her zaman ilginç ve alışılmadık bir şeyler buluyor. Görünüşe göre abla susuzluğu bir şişe sprys ile gidermeye karar vermiş. Evet ama bazen onu açmak hiç de kolay olmuyor sadece sallayabiliriz. Oh, hayır bu ifki değil. Şimdi bu tüm Sprite. Evet işte bundan bahsediyordum. Profesör ve şef benimle aynı fikirdeler. Oh, ne yazık ama ablan hala biraz Sprite'ı var. Gerçi çok az. Sırada ne var? Vay canına şuna bir bakın. Bir sürü lollipop var. Şimdi de abla krem alıyor. İşte böyle. Wow. <laughs> Hayır bu ayıcaklarımı. Harika fikir profesör. Aferin size. Ama şefi böyle basit içeceklerle şaşırtmak çok zor. Şimdi şef, profesör ve ablaya gerçek bir şef içeceğinin nasıl olduğunu gösterecek. Vay canına görünüşe göre bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. Şimdi bekleyelim. Abla içeceğini bitirmek üzere. Harika oldu. Sonunda konuşlar. Şef içeceğini bu buzdolabından çıkarıyor. Bakalım. Hmm, sade bir buz topu gibi görünüyor. Ne yapıyor? Tamamdır. Güzel bir sıra dışı. İlginç şefin bir kolaya ihtiyacı olacak. Ve şırıngaya topluyor kolayı. Hmm, ilginç Acaba ne yapacak? Aman tanrım. Ne kokteyl ama. Bu içeceğin çok zor bir tarifi var. Ama kesinlikle buna değer. Gerçi karar vermek Rose kalmış. Vay canına. Ablanın milkshake'inin büyüklüğüne bakın. Harika. Hayır kokteyl yere düştü. Ne yapacağız? Rose sadece iki kokteylin arasında seçim yapmak zorunda kalacak. Vay canına. Ne güzel bir duman. Bunu içebilir miyim? Oh. Evet. Çok iyi bayıldım. Şimdi senin sıran. Ay, oh. berbat. İşte kazananımız. Ha, sonunda hak edilmiş galibiyet. Evet. Kahramanlarımız geçmişte iyi işler başardılar. Ancak kesinlikle bir sonraki adım için hazır değiller. Evet, gözlerini sizi yanıltmıyor. Bu bir zencefilli kurabiye adam. Böyle bir yemeği yapmak kolay bir iş değil. Ancak yarışmacılarımız çok yetenekli ve cesurlar. Kesinlikle başaracaklar. Ama kim diğerlerinden daha iyi yapacak? İşte bunu şimdi öğreneceğiz. Şefimiz pişirmeye başlamak için sabırsızlanıyor. Aha, ne lezzetli bal! Şef balı ekliyor. Harika. Biraz daha. Ve tarçın. Un. Çok güzel. Hepsini bala ekleyelim ve karıştıralım. Evet. Bu herkesin ağzını sulandırıyor. Şimdi biraz tereyağı ve tekrar karıştıralım. Evet. Şef gibi birisiyle yarışmak çok zor. Ya ben daha iyi yapabilirim. Abla daha dikkatli olmalısın. Canın acıyabilir. Tamam un ekleyebiliriz. Ee, biraz fazla değil mi? Evet belli ki birilerinin konsantrasyon eksikliği var. Bu arada şef hamuru çıkmaya başlıyor. Çok lezzetli görünüyor. Şefin hamuru tamamdır ve çok güzel rengi var. Şimdi iyice açıyoruz hamuru. Şef biraz beklemek zorunda. İşte bu kadar hamur hazır. Şimdi kalıbı kullanma zamanı. Şef ne güzel bir zencefilli kurabiye adam yaptı. Evet, şef sadece bir tane zencefilli kurabiye adam yapmayacak. Görünüşe göre ona tüm bir zencefilli ev yapmak istiyor. Şef hepsini fırına koyuyor. Ah, profesör ne yapıyor? Aha deneyleriniz bazen çok tehlikeli olabilir profesör. Evet bilim için yaptığımız şeyler. Ve tabii ki lezzetli bir yemek için. Görünüşe göre pergeli kullanacak. İlginç aslında sırada ne var? Cedvel mi? Güzeliz profesör. Şimdi şekilleri dikkatlice almalıyız. De profesör bir spatula kullanıyor bunun için. İşte bu kadar süper. Profesörün şekilleri fırına gidiyor. Şef ve profesör sadece yapı malzemelerinin pişirmesini beklemek zorundalar. Vay be bu ne? Abla bu hamur bu kadar kuvvetle dövmek zorunda olduğuna emin misin? Her neyse oldukça iyi hamur parçaları elde etti. Şimdi boyaları kullanabiliriz. Vay canına ne güzel renkler. Ups son parçada bir sorun varmış gibi görünüyor. Orada bir şeyler olmalı ama. Hmm. Ee, evet şimdi ne yapacak? Aa, profesör bir şey görmüyorum. Yardım edin. Aa, yazık. Yanlış anlamış galiba. Tamamdır iyi sanki. Aa, nerede kalmıştık? Aa, evet rengarenk hamur. İyi ki ablanın elinde başka bir tüp var. Şimdi bu hamuru iyice yoğurmamız ve bu şekilde sosisler yapmamız gerekiyor. Şimdi bu sosisleri bir araya getirip büyük bir sosis yapacağız. İşte böyle. Abla üstüne biraz şeker serpiştiriyor. Ve fırına koyabiliriz. Olamaz. Şefin zencefilli ekmeği çoktan pişti. Ah, mis kokulu. Şimdi krema ekleyebiliriz. Şef kremayı zencefilli ekmeğin kenarlarına yavaşça sıkıyor. Böyle bir evi yemek içinizi acıtır. Yine de. Şimdi şef evi bonibonlarla süslüyor. Baksanıza. İşte bu zencefilli kurabiye adamında ta kendisi. Sanırım böyle süslü bir evde yaşamaktan mutlu olacak. Şef şimdi de başyapına pudra şekeri serpiyor. Ve pudra şekeri tıpkı kar gibi görünüyor. Ne kadar güzel. Profesör siz ne yapıyorsunuz? Yenilebilir yapıştırıcı mı? Vay canına. Görünüşe göre profesör zencefili ev değil. Zencefilli roket yapmaya karar vermiş. Vay canına. Tatlılar hızlı. Tadım zamanı. <laughs> Vay canına bu zencefilli ev. Peri masallarından fırlamış gibi. Evet çok lezzetli. Bu da ne böyle? Aa, bu bir zencefilli kurabiye adam. Hadi yürüyüşe çıkalım. Vay canına roket. Hadi tadına bakalım. Ah, bu roketin havalanacağını sanmıyorum. Bu ne böyle? Aa, bu güzel bir rengarenk çörek. Hmm, fena değil aslında. Şimdi zencefilli kurabiyeden bir kazanan seçecek. Bu mu? Hayır. Roket mi? Hayır. Zencefilli kurabiye adam. Evet bunu sevdim. Sana katılıyorum. O kazandı. <laughs> Teşekkürler. Bundan kim şüphe ederdi ki? Benim için şimdi geldim. Açıyorum. Hello. İyi günler. Teşekkürler. <laughs> Hepsi benim için. Şimdi bu yatağı biraz düzelteceğim. Ne yapmaya çalışıyor? Şimdi size kötü bir yataktan mükemmel bir şey nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bunun için neredeyse hiçbir şey ihtiyacım yok. Ay dayanamıyorum. Dikkatli ol. Her şey yolunda. Kimse yaralanmadı. Tamam devam edin. İyi misin? Evet her şey yolunda. Şahsım için çok önemli bu parça buldum. Bırak burada dursun. Bir tane daha. Tamam bunu çözdüm. Şimdi maskap. Aa düşüyorum. Sana dikkatli olmanı söylemiştim. Sorun değil. Şimdi çöplerden kurtulacağım ve bir yatak yapacağım. Evet çok kolay. Sadece çubukları iyi sabitlemeniz gerekiyor. Bu da işin yarısı. İşte böyle. İyi iş çıkardım. Tamam. Mükemmel hazır. Vay be. Ben de istiyorum. Ve kolayca yapabilirim bunu. Geldinler bile. Girin içeri. İşte paranız. Şimdi halledeceğiz. Teşekkür ederim. Bu ne? Oh bu zordu. Nasıl böyle oldu? Vay canına ne kadar havalı. Şaşırtıcı bir şey yok. En iyi yatağım olacak. Çiçekleri de koydular. Biz iyiyiz. Yastıklar da hazır. Son bir de konuş. Ve gözlerinize dikkat edin. Vay canına. Ama En iyi hatam var. Hmm. Burası çok sert ya. Burası ise çok havalı. Neden bana böyle bakıyor? Neyse. Hmm. Ne yapsam acaba? Aa, ama buna ihtiyacım olabilir. Perdeler. <laughs> Şimdi kesinlikle güzel olacak. Ya bir şey daha alırsak? Evet tek seferde. Şimdi bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor. Okay. Zımba bana yardım edecek. Hadi. Şimdi bu perdeyi takacağım. Yes. Hazır. Bitirdim. Ay neden zımbayı atıyorsun? Vay canına. Şimdi herkese şaşırtacağım. Asıl mesele daha sıkı bağlamaktır güzel bir hamak aldım. Dinlenebilirim. Evet. Çok rahat. Kendine hamak mı yaptı? Evet. Kıskanma. Biraz sıkıldım. Oh, yes. Buldum. Henüz hamaka gerek yok. Şu komodenden de. Ve bu kumaştan bir masa hazırlayacağım. Güzel olmalı. Şimdi aletleri eklemeliyiz. Tam da çay setim var. Çok güzel bardaklar. Çay partisine hoş geldiniz dostlarım. Oh Kreş mi burası? Çay partisiymiş. Daha iyi bir fikrim var. Müzik dinlemek istiyorum. Kesinlikle kıskanacak Hello. şimdi. Merhaba. Buyurun. Onları buraya koyun. Bugün parti mi veriyorsunuz? Müziksiz bir parti mi olur? Cool. Mükemmel. Teşekkürler. iyi çıkardın. Paranız işte. Teşekkürler. Şimdi tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Kızlar merhaba sizi uzun zamandır görmedim. Come on. Eğlenelim hadi. Şimdi harika olacak. Hmm. Neler oluyor? Bir memek mi? Çok da istemiyordum zaten. Ne kadar gürültülü bu imkansız. Kulaklarım. Müziği kapatın. Dur o şimdi. Doğru yeri arayacağım. Onunla ilgilenecekler. Müzik çok gürültülü. Diyorum. Bu kadar çabuk mu? Merhaba. Oraya geçin. Şimdi right, right. halledeceğiz. Endişelenme. Onlar mı? Evet. Bir profesyonel çalışıyor. Kızlar çok gürültü yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey. Ne <laughs> fikrim var? Bu sizin için. Çok. Çok teşekkürler. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzel. İyi eğlenmeler. Bugün ne güzel bir gün. Dans etmek istiyorum. Haklı mıyım? Aa, gitmem gerekiyor güle güle. <laughs> Sarıların nasıl çizebileceğini gördün mü? Hmm. Of ya yine. Neyse ben de eğlenmeyi biliyorum. Göreceksin benim partim seninkinden yüz kat daha iyi olacak. Bunun için sadece bir küre ihtiyacım olacak. Yüzleri de alalım. Harika bu kadar yeterli. Şimdi biraz kesilmeleri gerekiyor. Küçük kareleri kesin. Dikkatlice. Hazır. Artık çok sayıda parlayan karem var. Küreme yapıştırmam gerekiyor. Şöyle hazır. Çok güzel. Şimdi onu buraya asmamız gerekiyor. Mükemmel görünüyor. Kalanları da duvarı süsleyebilirim. Ben çok başarılıyım. Benim hoparlörüm yok ama akıllıyım. En sevdiğim müziği daha yüksek sesle açacağım ve herkes duysun. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Bu ne? Ne harika bir parti. Oraya gitmeliyiz. Merhaba seninle oynayabilir miyiz? Tabii bize katılın. Bu çay partisi harika. Bu nasıl mümkün olabilir? Biraz işe ihtiyacım var. Kitap çok ilginç. Ne? Işıklar yalçınlıyor. Bu iyi bir şey değil. Kapandı. He, çalış. Ne yapacağım? Cool. Elimde bir kutu var. Bir sürü. Uygun olmalı. Ya da başka bir şey için kullanabilirim onu. Hemen pulleri yere koyacağım. Evet. Ama sana gerçekten ihtiyacım var. Daha doğrusu senin kablona. Hazır. Harika. Şimdi lambaları takmamız gerekiyor. Evet oldu. Ne yapıyor? Şimdi yatağın çevresine takacağım. Bu ne? Yaşasın. Ne kadar güzel. Çok aydınlık. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Ay ben. Vay canına. Madem sen öylesin o zaman ben de öyle. Teslimata ihtiyacım var. Acil. İyi günler. Yardımına ihtiyacım var. Bıta ışık ekleyin. Okay. Sorun değil. İhtiyacım olan her şeyi aldım. En parlak yatağınız olacak. Açıyoruz. Harika. İşte bu. İşte paranız. Teşekkürler. <laughs> oh, hayır korkunç. Her şey yanıyor. Yatağım. Peki ne yapacağım? Korkuyorum. Söndürmemiz gerekiyor. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağını kurtaracağım. Endişelenme. Hazır. Evet. Aferin bana. O zaman bana gel. Gidelim. Başka ne yapabilirim ki? Burası çok tatlıymış. Bir oyuncakların da güzel. Barış mı? Tabii Barış.